Dostlarım benim. Geldik gene her zamanki yerdeyiz babacım. 50K'lık muazzam bir kasamız var dostlarım benim. Sweet Bonanza'dayız. Dayınız olduğu gibi doldur boşalt taktiği severiz abi. Bu sefer dostlar şöyle bir şey yapacağım. Farmdan başlamayacağım. Abi 15 geçerlidir. Bir önden vuralım bakalım bir. Gelsin Sweet'cim 4 şeker. Hadi oğlum. Seriyi başlatalım. Seride bir tık böyle 2 gün bir falsa verdik. Ama bugün toparlayalım istiyorum. Güzel bir kasa yapalım. Gelir mi şeftali? Oy mavi! Ah be oğlum. Ah be kurban oldum. Muzu açsan arkası üzüm de. Bazen yapmıyorsun. Dayını böceklettiriyorsun. Karpuz çok gösteriyor be. Dostlar ya zaten var ya bu bir haftadır karpuzun üstüne öyle bir kurdu ki abi. Vazgeçilmiyor. 26 çarpan var. Sür oğlum burayı. Ay tatlı karpuz al. Al işte al kurban olayım al. Erkenden kesme işte. Al al böcekleme beni. 6K. Bakayım 9K içeride. Bir tık daha devam ettirirse uzatmaya tavım. Hop cuk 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 cuk. Bir tane muz var ya ananın amına girsin yani. Beni sövdürüyor, onun yerine karpuz olsana bebeğim. Olsa da devam ettirse çok tatlı bir oyun. İşte buraya yakışır. Yakışır da. 14. Tamam, oyunu kurtardık. Bir tık keyfiye keder. Devam babacım, bu şekilde devam. Abi farmdan da girmedik. Farmdan girdiğimiz zaman hani en azından o şekerleri gösteriyor lanet oyun da. Bugün niye bunu yapıyor ki? Bugün niye beni böceklendiriyor? Son iki bebeğim. Güzel bir line'a, güzel bir dumbbell olay bitsin istiyorum. Hop mavi geçerli. Muzla kombin double. Severim. Uzatma ile beraber 18 çarpan. Gelsin nice to nice. 5800 de buradan hanemize yazalım abi. Tatlı bir şekilde devam ki. Son 4. Güzel. Abi uzatma normalde dayısını ödemez. Ama bugün şov yapıyor, şov. Ops, buraya da indir, yetmez 4. Uy, şeftalide kaldık gene. Bir tık daha devam ettirseydin ya be oğlum. Devamlılığını getirseydi daha muazzam olurdu. Mavi mavi mavi.
Ah be yavrum, gene karpuz muz. Dostlar bu arada ekran açıyor. Biraz daha devam ettirse daha tatlı olacak da işte sürmüyor reisim. Sürse. Sürse daha muazzam olacak. Ulan dedim bir uzatmayı daha. 20 free spin. Güzel bir oyun. Güzel bir kar. 11K tertemiz babacım. 61K olduk. Güzel başladık. Şöyle bir 10K'mızı yatıralım. 12 arasında git gel yaptım ama şöyle de buradan da win alırsak güzelce böyle estan mod, musluklar açıksa ufak da olur. Kar cebe de yakışır, fark etmez. Doldurmasını bilelim. Üzümü alır mısın? Sen var ya double'ın kurbanısın da. 3 de yetmez be. Yetmez yani bebeğim benim. Devamlılığını getirmiyor kankam, sıkıntı o. Baksana yeşil gene tek. Anasını avradını siktimin oyunu. Arada bunları yapıyor ya bana. Dayısını üzüyor üzüyor. Hop uzatmalar uzatmalar. Bugün var ya. Abo boğuyor bizi uzatmalara. Kurban oldum, oyunu topla bari. Muz içeri. Şeftaliye dönsen sen tatlasın. Hop. Keçelledir 26 çarpanla 335 katına da. Vur 8K'yı. Oy. 2'de 2 win gidiyoruz. Güzel. Tamam abi, kasayı kurtardık. En sevdiği. Şimdi dayısına bir şov da yapar karpuzla. Bak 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 gelsin. Hop bir sal buraya be. Şu zehiri at bir tane daha. Oh anamına kodumun oyunu ya. Burayı çift taneli bir tane yakışırdı. 12'li 10'lu. Gelirdi babacım en kötü de. Artı 5'i tercih etti oyuncağızımız. Hiç sıkıntı yok. Devam Sweet'im. Üzmüyorsun dayını. Bozmuyorsun double'ın güzelliği şeftali. Devam ettirmiş. Ama açmaz açmaz. Nereye açacak? Şu baba şu X'e bak. Ananı sikeyim. 42 çarpan. O maviyi açmamak için var ya elinden geleni yaptı. Amına kodumun oyunu. Bir tık daha sürseydi daha muazzam olacaktı. Gene şeftali. Ay tatlı. Hoppa şimdi zamanı. Ulan vur orospu çocuğu. At ananı sikeyim güzel. Huh, güzel 15'i görmedim. Deliriyordum 15'i görmedim deliriyordum. Sen var ya güzelsin. Musluğu yakaladığımız zaman acırsam namerdim amına koyayım. Böyle dayın gene seriye devam. Erken konuşmamak da lazım. Sağ sol belli olmuyor dostlar.
77K'ya çıktık. Oy 28 ya. Kılçıksız 28. Dostlar böyle git geldeyim. Yani abi 2 spin attık. 2 buying yaptık. Bir geçerliliği vardı. Şöyle bir 8'de bir yoklayalım be ufaktan. Kaçmanın bir anlamı yok. Kafa atmaya devam babacım. Kafa atmaya devam. Salmıyoruz. Üzüm gelir mi? Başlangıçta böyle açıp X'le kombinasyon yaptığı zaman konuşamadım da anasını satayım. Çok muazzam ve tatlı oluyor. Ah be kurban oldum. 52 katı nedir ya? Yani daha açma daha iyi. Sweet'im orada. Son 5. Çıtır yerlere geldik. Uzatmalara bayılırız bu aralar. Severiz. Gelir gelir. Abo. Gene 52. Amına kodumun oyunu 2 turda 52 yapılmaz. Bu sefer mi? Abi gene netin anasını sikeyim bu T-Mobile'in. Hop. Ay Allah'ım ya. Normalde böyle bir loading'de donduğunda dostlar takır takır işliyor ama o işleme bu işleme değilmiş. Bu sefer tutturamadık baksana. Abi yapma şöyle loadingleri. Üzme beni işte Sweet'im. Soğutma beni oyundan, soğutma. Sonda ananı sikeyim ya. Yani enteresan. Enteresan. Dostlar. Yani kar cebe yakışır 21K 50 ile girdik. Yani 2 win 1 loss. Bence bir tık daha devam etmeliyiz gibi. Dostlarım şu arada şunu da bir kısa bir hatırlatma geçmek istiyorum. Çok güzel yorumlar alıyorum. Keza aynı şekilde canlıya da başladım canlı yayınlara. 20K gelsin abi. Karı yatıralım. Amına koyayım böyle git geldeyim. Tüm dostlarımı canlı yayınla bekliyorum. Bilginiz olsun. Her gün canlı yayındayım. Bol bol yorum istiyorum sizden. Like istiyorum. Abandık abi. Zaten yapmazsa ufaktan bir böcekleniriz gibi. Amına kodumun oyunu. Bağla işte bağla. Ya işte Joe normalde kar cebe yakışır böceklenmez ama. Sür lan kızım burayı. Üzüm elma güzel. At şuraya be. Amına kodumun oyunu seni ya. Yazı nedir? 2K yazı var. Ulan elma hakkını ver bu sefer. Ver. Allah'ın cezası ver. Hakkını ver hakkını.
Umarım yanıltır. Abi şu yeşil çok tatlı duruyor da bir türlü yapıştıramadık ki içeriye alamadık. Buna kodumun oyunu. Şimdi git geller başladı. Dostlar. Amına koyayım ya. Zaten dünün acısı var. Dün zaten hiç beklenmedik bir ambiyansta kaybettik. Girsin babacım ya. Ben inanıyorum ki kafa atacağım. Şu 22 en kötü öder be. Kalmaz içinde ya. 35'te minimal bir kurtarsak böceklendim. Oy. Ulan. Sal yeşil. Amına koyayım, tek tek gitti. X göstermiyor. Allah'ın cezası X göstermiyor. Bak üzümü gene orada bloklu bırakıyor. Muzları, yeşilleri koymuş koymak için yerine. Beni benden alıyor. Güzel ekran. Al şu yeşili. İşte bu. Yapıştır oğlum. 1295 katı amına kodumun oyunu. İşte bu be. Tek kalem amına kodumu 38K. Nice. Oh be, kendimize geldik ya. Abi Sweet bunu istiyor. Bakın Starlight'ta ya da Gate'de olsam böyle kafa atmayacağım ama Sweet istiyorum abi. Çift. Gelir arkası. Çok güzelsin oğlum. Sen var ya şov yapıyorsun şov. Gelsin abi 1232 katına. 18K'da buradan. Gene toparlanıyor Joe. Gene toparlanıyor. Oh be. Güzel oldu. Güzel Dumble'ın arkası. Güzel line'la beraber. Güzel de bir X. Oy, double'lara bak. Abo! Sal buraya kızım be. Yetmez 8, yetmez. 6'ya tavız ama en kötü bir tane daha şeker koysa muazzam olurdun. Çok tatlı olurdun. Ulan ananı sikeyim. Her oyun mu açacak? Abi işte böyle bağladığı zaman yapıyor ama bunun devamlılığında devam etsek içinden geçecek. Öyle de illet bir oyun baba. Hop içeride bir tane daha sallan buraya. Tamam, kötünün iyisi kardeşim beni. 800 katına da. Gelsin abi 9800. Kılçıksız 10K'da. Amına kodumun oyunu seni. Ödemek isteyince nasıl ödüyorsun işte. Riski hep istiyor bu oyun. Şu Allah'ın cezası oyun istiyor. 54K amına kodum yeter işte bu. İçinden geçmeli. Kılçıksız bir şekilde. Hem dayısını mutlu ediyor, hem kar yaptırıyor, dünün acısını çıkartıyor. Keyfimiz yerine geliyor. Şenleniyoruz dostlarım. Sizleri çok seviyorum. Yorumlar kısmına firmaları sabitliyorum. Kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Joe dayınızı takip etmeyi, yorum yapmayı, likelamayı unutmayın. Hoşça kalın.